Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. 100 milyar Shiba Inu, SHIB satışa gönderildi. Balinalar neden satılıyor? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Shiba Inu balina ticaretinde artış görüyor ancak görünüşe göre satıyorlar. Shiba Inu, anonim bir balinanın büyük olasılıkla satış amacıyla borsada önemli bir transfer yapmasıyla ağ aktivitesinde bir artış gördü. 0x859 ile başlayan bir cüzdandaki işlem zincirinin gösterdiği gibi toplam 100 milyar SHIB tokeni, balinalar tarafından bir satış çılgınlığı gibi görünen bir şekilde taşındı. Ancak SHIB'in yükseliş performansı göz önüne alındığında bu hamleler bazı soruları gündeme getiriyor. İlk bakışta bu tür önemli işlemler piyasayı hareketlendirebilir ve artan satış baskısı nedeniyle potansiyel olarak fiyatların düşmesine neden olabilir. SHIB fiyat grafiği, fiyat hareketinin azalan bir modelle sıkılaştığını gösteriyor ve bu da piyasanın istikrarlı bir zemin bulmaya çalıştığının sinyalini veriyor. SHIB daralan bir aralıkta işlem görüyor ve bu da bir kırılmanın yakın olabileceğini gösteriyor. Direnç seviyeleri 0,4029 dolar civarındaki son yüksek seviyelerde görülebilir. Bu arada destek seviyeleri şu anda 0,4023 dolar yakınında bulunuyor. SHIB konsolidasyonu sırasında izlenecek temel göstergelerden biri 50 EMA'dır. Ancak Shiba Inu'nun zincir üstü ölçümlerine dalmak bize daha fazla fikir veriyor. Veriler, önemli sayıda adresin kârda olduğunu gösteriyor. Bu, daha düşük fiyatlarla satın alan sahiplerinin kârda kaldığı anlamına geliyor. Ancak önemli bir yüzde hala parasız durumda, bu da birçok yatırımcının hala daha iyi fiyatlar beklediğini gösteriyor. Varlığın geleceğine ilişkin olarak, büyük işlem hacminin gözle görülür bir düşüş göstermesi, son satışlardan sonra balina aktivitesinde bir düşüşe işaret ediyor. Eğer satış daha geniş bir paniği tetiklemezse piyasa, fiyatta ciddi bir değişiklik olmadan bu etkiyi absorbe edebilir. Yatırımcılar ve tüccarlar, tokenin destek seviyelerini koruyup koruyamayacağını veya daha fazla satış baskısına yenik düşüp düşmeyeceğini görmek için SHIB'i yakından izleyecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.